Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Evet, bugün YKS'yi konuşacağız. YKS için ikinci ek tercihler tekrar başladı. İkinci ek tercihler başladı. Bu sene bir farklılık var tabii ki. Hepinizin de bildiği gibi önce bir merkezi yerleştirme yapılır. Ardından boş kalan kontenjanlar için ek yerleştirme gerçekleştirilirdi. Ama hatırlayalım, bu sene YKS'de barajı aşan öğrenci sayısının çok az olması, aday sayısının az olması nedeniyle ikinci bir ek yerleştirmeye karar verildi. Baraj puanları da düşürülmüş oldu. Bugün de ikinci ek yerleştirme için başvurular, tercihler başladı. Tercih başvuruları başladı. 18 Ekim saat 23.59'a kadar sürecek. ÖSYM internet sitesi üzerinden yapacaksınız. Ve 19 Ekim'de de ücretinizi yatırmanız gerekiyor. 25 lira yatırmazsanız başvurunuz da geçersiz olacak. Ama kuralları var tabii ki. Ek yerleştirme, her ek yerleştirmede olduğu gibi yerleştirme kuralları söz konusu. İkinci ek yerleştirme için de tamam TYT puanı 140 ve üzerinde olanlar, AYT ve YDT dil puanı da 170 ve üzerinde olanlar yine tercih yapacaklar. Peki kimler tercih yapacak? Nasıl tercihler işlenecek? Nelere dikkat edeceksiniz? Bunların hepsini ve tercihin kurallarını, boş kontenjanları nasıl seçebileceksiniz? Bunların hepsini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Konuğumuz var elbette. Beykoz Üniversitesi Genel Sekreteri Murat Şentürk konuğumuz olacak. Evet, bir bakalım kendisi geldi mi yayınımıza diye. Evet, Murat Bey'i de gördük. Merak ettiğiniz, sizin aklınıza takılanlar, yerleştirmenin kesin kuralları nelerdir? Onları konuşmuş olacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Nasılsınız Murat Bey?
Teşekkür ederim Pervin Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Evet, dedik ki farklı bir yıl bu. Barajı aşan öğrenci sayısından dolayı farklı bir yıl. İkinci bir ek yerleştirme olacak ama tabii ki yerleştirmenin tercihlerinde kuralları olacak. Bu kuralları konuşalım istiyorum sizinle birlikte. Ama isterseniz evet, birçok gence tekrar üniversitede olma şansı sağlayan bir yerleştirme, ek yerleştirme oluyor bu. Ne kadar boş kontenjan var? Ön lisansta nedir? Lisansta nedir? Bunlarla belki biraz sayısal verilerle başlamak iyi olacak galiba. Buyurun lütfen.
Tabii. Kontenjan çok açıkçası. Aslında şöyle bir önce uzayı anlatayım. 2,5 milyon insan sınava başvurmuştu hatırlarsak.
Evet.
1 milyon 38 bin, yani 1 milyon civarında kontenjan vardı. Ama gerek sınavın gereksiz yere zor olması, gerek işte öğrencilerin pandemi koşullarında hazırlanmaları, bütün bunlar bileşenler bir araya gelince Yerleştirme sonuçları açıklandığında, önce sınav sonuçları açıklandığında çok ciddi sayıda adayın barajı geçemediğini, yani 180 ve 150 barajlarını geçemediğini gördük. Akabinde tahminler yürüttük ki bu sene kontenjanlar çok boş kalacak. Sonra tahminler gerçekleşti. Yani 200 küsür bin, yanlış hatırlamıyorsam, boş kontenjan kalmıştı orada. Bir de üzerine kazanıp yerleşmeyen, kayıt olmayanlar geldi. Daha da arttı bu kontenjan. Sonra bir ek yerleştirme yapıldı ama ek yerleştirmede çok fazla bir son yıllarda hep olduğu gibi evet olmadı.
Hareket olmadı.
Yani zaten merkezi yerleştirmede yerleşen yerine yerleşti. Aynı adaylar yerleşemeyenler tekrar bir şey yapmadılar herhalde, mezuna bıraktılar, dershanelere yazdılar vesaire. Orada da yerleşenlerin içerisinden bir miktar kayıtlanmayan oldu. 6.000 civarı yanlış hatırlamıyorsam da ikinci, yani ek yerleştirmede kazanıp da kayıtlanmayan aday sayısı. Bütün bunlar bir araya geldi. Toplamda şu anda 230 bin kontenjan var boş. Zaten 1 milyon vardı. Yani dörtte birini dolduramamışız biz kontenjanlarımızın. Yani üniversite var, bina yerleşke kampüs var, hoca var, derslik var, her şey var.
Hı hı.
Öğrenci var okumak isteyen ama bunlar bir araya gelmedi bir şekilde. Şimdi bu ek yerleştirmede bu 230 bin yani kontenjana işte bakalım ne kadar aday tercih yapacak, yerleşecek ve kayıtlanıp eğitim öğretim almaya kazanacaklar. Bunu da işte önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Benim tahminim burada daha fazla bir hareket var. Yani biz Beykoz Üniversitesi olarak açıkçası bunu hissediyoruz. Birinci ek yerleştirmede çok fazla bir hareket yoktu. Çok fazla bir aday ilgisi görmemiştik ama bu ikinci ek yerleştirmede barajı şimdi geçenlerin yoğun bir ilgisiyle karşı karşıyayız açıkçası.
Yani sonuçta evet 230 binlik bir kontenjan söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla hani mezuna kalmadan da hani üniversiteli olma şansı var.
Yani var.
Hatta işte mühendislikler var, hukukta var. Birçok bölümde de boş kontenjan söz konusu.
Birçok bölümde boş kontenjan var gerçekten de ama hukuk, mühendislik gibi bir başarı barajı gerektiren bölümlerde çok bir tekrar bir yerleştirme olacağını sanmıyorum.
Tabii ona da geleceğim tabii. Evet.
Çünkü matematik bize onu söylüyor. Şu anda hani 170 ile 180 arasındaki aday yerleştirme puanı da gelse üzerine o barajları geçemeyecek.
Baraj.
Bir belki dil puan
Bir tek, evet ben de onu diyecektim şimdi. Bir tek dil puanında adaylar o barajı, öğretmenlik barajını aşabiliyorlar ama diğer adaylar, yani yeniden puanı hesaplananlar, yerleştirme puanı eklenenler o başarı sırası barajlarını.
mümkün. Evet. Evet.
Ama bu adayların içerisinde daha önceden başarı sırasına ulaşmışlar da olabilir.
Geçemeyecekler.
Belki tercih yapmamışlar da olabilir.
Tabii şimdi merkezi yerleştirmede tercih yapmayan, ya da yapıp yerleşemeyenler, aynı şekilde ek yerleştirmede tercih yapmayan ya da yapıp yerleşemeyenler ve hatta özel yetenekle sadece bir yere yerleşenler bu ikinci ek yerleştirmede tercih yapma hakkına sahipler. Dolayısıyla onların arasından barajı o işte mühendisler için, tıp için, diş için neyse barajı geçmiş ama şu ana kadar karar vermemişler. Bu boş kontenjanlara bakarak tekrar düşünebilirler.
Evet. Siz de söylediniz. Şimdi özel yetenek sınavıyla bir bölüme girdiyse öğrenci ek yerleştirmeye katılma hakkı var. Onun altını çizelim. Ama kimin yok? Onu dilerseniz bir hatırlatalım bizi izleyenlere.
Merkezi yerleştirmede ve belki de ek yerleştirmede herhangi bir yükseköğretim programını tercih edip yerleşenler tercih edemezler. Tercih etme hakkına sahip değiller.
Kayıt yaptırmasalar.
Kayıt yaptırmasa bile.
Çünkü evet, bazı adaylarda şu yanılgı oluyor.
Evet.
Her sene de çok sık gelir bu soru zaten. Ben yerleştim ama kayıt yaptırmadım. Dolayısıyla ek yerleştirmeye katılabilir miyim diye.
Yapacak bir şey yok.
Ama
O aday bir başkasının yerini kaptı ama yani bir başkasının hakkını gasp etmiş oldu bu durumda. Dolayısıyla sistem ona mesela merkezi yerleştirmede, birinci yerleştirmede kazananlara ek yerleştirme hakkı vermiyor. Merkezde kazanamadı, ekte kazandı, yine kayıtlanmadı, yine yerleştirme hakkı vermiyor. O yok. Bir yere yerleştiyseniz, özel yetenek hariç konuşuyorum. Bir yükseköğretim programına yerleştiyseniz bu ek yerleştirmede tercih yapma hakkına sahip değil adaylar.
peki yine sık bilinen yanlışlardan diyeceğim. Ek yerleştirmeyle özellikle çok yanılan konulardan bir tanesi, adayların yanıldığı konulardan bir tanesi de şudur. Her boş kontenjanı her aday tercih edebilir gibi bir algı oluşuyor. Oysa tercih edemezler. Nedenini lütfen siz söyleyin.
Çok doğru söylüyorsunuz. Şöyle, şimdi bir bölüm düşünelim biz. 40 kontenjanı var ve merkezi yerleştirmede buraya 40'ta 40 öğrenci yerleşti. Yani 40. öğrencinin puanı da taban puan olarak açıklandı. Artık bu bölümün bir taban puanı var. Atıyorum 300 puan. Taban puanı var. Artık ek yerleştirmede o bölüme kazananlar arasında kayıt olmayanlardan dolayı boşluk kalırsa, zaten dolmuştu yerleştirmede. Kazananların içinden kayıt olmayanlar olduğu için boş kontenjan kalırsa ek yerleştirmede oraya tercih edebilmek için o programı mutlaka 300 ve üstü puan aranıyor. Dolayısıyla merkezi yerleştirmede tam dolmuş ve taban puanı oluşmuş bölümlerin tercih edebilmek için birinci ekte de ikinci ekte de mutlaka o taban puan şartı aranır. Ama nerede aranmaz? Bir bölüm düşünün, 40 kontenjan var ama 30 kişi yerleşmiş. Bu 30'dan da 5 kişi kayıtlanmamış, 15 kişi ek yerleştirmeye çıkmış. Burada o taban puan aranmaz. Yani 30. kişinin puanına bakılmaz. O bölümün puanı lisans bölümü ise şu anda 170'tir bizim için. Yani 170 ham puan, üzerine ne gelir?
Hı hı.
Minimum 15 puan gelirdi ya okul puanı. 170-185'tir minimum.
Evet, evet.
Yani matematik olarak minimum odur.
Alt. Hı hı.
Dolayısıyla sizin tercih yapma hakkınız varsa 170 puanı geçtiyseniz, lisans programları için konuşuyorum. AYT 170 puanı geçtiyseniz merkezi yerleştirmede tam dolmayan bölümleri tercih edebileceksiniz. Dolan bölümleri tercih etmek için o puan şartını sağlamanız gerekecek adaylar.
Onu da nereden anlayacak adaylar, onu da söyleyelim. Kılavuza baktıkları zaman en küçük puan diye bir sütun görecekler.
Evet.
O bölümün artık en küçük puanı oluşmuş demek, Murat Bey'in de söylediği gibi dolmuş, kayıt yaptırmayanlar yüzünden açık kalmış.
Evet. Boş kalmış. Evet.
Dolayısıyla orayı seçebilmek. Yani her programı seçemiyorsunuz.
Evet.
Puanı, en küçük puanı oluşmuş programları seçmek için de o puanı ve üzerindeki puana sahip olmanız gerekiyor.
Gerekiyor. Evet.
Şimdi başarı sıraları yok diye çok konuştuk. 140 ve 170 puan alanları ÖSYM, OBP'lerini yani ortaöğretim başarı puanlarını ekledi.
Evet.
Yeni bir yerleştirme puanı, bu adaylar için yerleştirme puanı açıkladı. OBP'de de adaylara işte en yüksek 60, en düşük de 30 gelir ama kazanıp da yerleşip de kayıt yaptırmazsanız işte o zaman bu puanlar önümüzdeki yıl düşecek.
Bir önceki. Evet.
Peki başarı sırası niye yok diye soruyor adaylar. Niye yok?
Şöyle, şimdi düşünün siz merkezi yerleştirmede, birinci yerleştirmede 180 puan almış bir adaysınız. Ve üzerine 20 puan okul puanınız geldi. 200 puana çıktınız. Bununla bir başarı sırasına dizildiniz. Belli bir sıradasınız siz. Şimdi 179 puanlı adayın puanı hesaplanmadı. O başarı sırası çıkmadı onun. Yerleşme puanı yok. Bu yerleştirmede, bu ikinci ek yerleştirmede o arkadaşın da puanı hesaplandı. Ama onun okul puanı 30 puan olsun. 20 değil de 30 puan gelmiş olsun o zaman. Ne oldu? 209 puana çıktı bu aday. 30 puan eklenince. Şimdi 209 puan, önceki aday 200 puandaydı. Demek ki başarı sırasında öne geçecek. Bu 179 puanla baraj dışı, merkezi yerleştirmede baraj dışı kalan aday öne geçecek, öbürünün önüne geçecek. Bu durumda ne yapmak lazım? Sadece şimdi barajı geçen, 170'e çekilmesiyle birlikte barajı geçenlerin değil, bu adayın geçmek durumunda olduğu, evet yani ne olabilir orada?
Bütün adaylar
Max nereye gider? 180 artı 60 da okuldan alırsa 240 puana kadar yerleştirme puanı olan adayların en azından tümünün puan kartlarının yeniden üretilmesi, başarı sıralarının yeniden düzenlenmesi gerekecekti.
yeniden.
Hem bunu yapmamak için hem buradan ortaya çıkacak karışıklığı gidermek için ÖSYM Şu anda 170 puanı geçen ya da işte 140 puanı geçen ve puan kartı yeniden hesaplanan adayların başarı sıralarına yer vermedi. Bu arada zaten gerek de yok. Bakın merkezi yerleştirmede biz ne diyoruz?
Puan gerekli.
Başarı sırasına bakın, başarı sırasına bakın. Neden onu diyoruz? Çünkü biz elimizdeki tek done merkezi yerleştirmede tercih yaparken elimizdeki tek done bir önceki senenin başarı sırası. Onu bu senekiyle karşılaştırmak en yakın tahmini yaptırır bize. Ama bu sene öyle bir şey yok ki. Bu sene zaten biz merkezi yerleştirmede o bölüm kaçta kaçta olmuş ve kaç puanla kapatmış biliyoruz. Yani geçen seneyle karşılaştıramıyorsunuz çünkü kontenjan artışı düşüşü vesaire bir sürü şey var. Bu sene biliyoruz artık biz. Orası kaç puanla kapattı ve benim kaç puanım var. Bu kadar basit. Dolayısıyla burada artık o başarı sırasına adayların ihtiyacı yok. Geçen seneyle karşılaştırmıyoruz çünkü. Burada puana göre bakacaklar. Biraz önce konuştuğumuz konuya dikkat edecekler. Zaten isterse etmesinler. Sistem onlara tercih yaptırmayacak. Yani o puanı, baraj puanını geçemem. Yani barajda değil. Barajı geçemem işte. Yani diyelim mühendisliklerdeki barajı geçemez. Tıptaki barajı geçemez. Bunu da söylüyorum. Artı taban puanı oluşmuş bölümlerde taban puanının altında puanı varsa bir adayın tercih sistemi o adayı zaten tercihini eklettirmeyecek sisteme. Dolayısıyla çok karışık bir durum yok. Adaylar sakin olsunlar bence. Bir tek şuna dikkat etmelerini öneririm. Yani tercih yapmak şu an çok kolay ama kazanmak o kadar kolay mı diye bir bakmak lazım. Çoğu bölümün kılavuz incelendiğinde, bu arada kılavuzun ÖSYM Excel'ini de koydu. Yani tablo 3'ün ve 4'ün Excel'i de var ÖSYM'nin sayfasında. Oradan bakıldığında bir kontenjan, iki kontenjan, 3-4 kontenjan gibi çok düşük kontenjan kalmış bölümler de var. Orada
Şimdi peki Murat Bey, affedersiniz sözünüzü kesiyorum ama şimdi böyle çok az kontenjan kalan bölümleri tercih ederken nelere dikkat etsinler?
şöyle yani 24 tane tercih hakları var.
Evet.
Şunu yapmasınlar. Benim puanım diyelim orası 250 puanla aldı. Benim de puanım 260. Bir tane de kontenjan var. Girerim diye düşünmesinler. Ya girebilir. Girebilir ama giremeyebilir. Çünkü çok az kontenjan var. Yani 261 puanlı birisi orayı tercih ederse o girer. Dolayısıyla bu az puan, az kontenjanlı bölümleri tercih ederken ona çok güvenmesinler.
Evet.
Tercih sayısı çok yüksek. Merkezi yerleştirmedeki size sohbetimizde de çok vurgu yapmıştık bu konuyu hatırlarsanız. Tercih yaparken sonlara doğru yani arkalara doğru yaptığımız tercihlerde dikkat edeceğimiz tek bir kriter var. Bu bölümü kazanırsam mutlu mu olurum yoksa keşke yazmasaydım seneye deneseydim mi derim. Bu soruyu kendilerine soracak aday keşke seneye derim demedikleri sürece o bölümleri yazabilirler.
Ya keşke kazanmasaydım, seneye tercih eder, tekrar girerdim dedikleri bölümü yazmasınlar. Oraya kadar 24 tercih çok bir tercih, az değil. Tercih yapabilirler. Az kontenjanlı özellikle bölümleri tercih eden adaylar için diyorum ki tedbir tercihleri mutlaka yapsınlar. Ona güvenmesinler.
Evet, yani biraz geniş yelpaze. 24 tercih çok yani iyi.
Evet. Çok evet.
<laughs> Yani liseyle karşılaşınca lise tercihleriyle üniversite biraz daha rahat oluyor elleri.
Evet. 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 Tabii. Yüksek.
O yüzden çok daha rahat tercih yapabiliyorlar.
Evet.
Ama sizin de vurguladığınız gibi her sene gördüğümüz ve bu sene de gördüğümüz gibi istemedikleri bölümleri de yazıyor adaylar. Lütfen bunu yapmayın. Gelecek sene puanınız düşecek.
Evet.
Yarıya OBP'niz yarıya düşecek ve hani istemediğiniz bölümü, evet hep altını çiziyoruz.
Evet.
Bir de şuna dikkat etsinler tabii ki. Bu da bir yanılgı oluyor, hata oluyor daha doğrusu. Özel koşullar.
Evet. Yani onları okumalarında çok fayda var. Özellikle vakıf üniversitelerini tercih eden adaylarda ücret ve bursluluk durumları orada yazıyor. Gerçi şunu da dikkat etmek lazım. Vakıf üniversitelerinde şu anda ek yerleştirmelerde ve ikinci ek yerleştirmelerde birçok çeşitli ekstra burslar verildi. Beykoz Üniversitesi olarak biz de bunu yaptık. Adaylara bu son şanslarında çok farklı burs olanakları sağladık. Dolayısıyla onları özel koşullarda bulamazlar. Üniversitenin sayfasına gidecekler, web sayfalarına gidecekler. Özel koşullar biliyorsunuz sadece ÖSYM'ce verilen bursları yazar ücretlerde. Bu ücret meselesine çok dikkat etsinler. Neyin %50'sini ödüyorum, neyin %25'ini ödüyorum. Mutlaka dikkat etmelerinde fayda var. Bir de vakıf üniversitelerinde üniversitenin kendi aday öğrenci sayfalarındaki ücret tablolarından tercih vesaire burslarına dikkat etsinler. Bir de spesifik bölümler var. Yani sağlık raporu isteyen bölüm olabilir, çeşitli fiziksel şartlar isteyen bölümler olabilir. Özel koşulları şöyle bir kontrol etmekte fayda var.
Peki sizce yerleşip de kayıt yaptırmamanın nedeni ne oluyor? Yani sadece istemediği bölüm mü?
Açıkçası ya hem onun hem de hem yerleşip de kayıt yaptırmamanın hem de bu kadar az tercih olmasının bir nedeni de bence ülkedeki ekonomik durum. Hatırlar mısınız? Bundan yıllar önce bir defa daha ikinci ek yerleştirme yapılmıştı.
Evet, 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 evet.
Tansu Çiller Başbakan'dı o zamanlar, Sayın Tansu Çiller. O zaman da memlekette ekonomik kriz vardı. Şimdi de ekonomik olarak zor durumda ülke. Bunlar bir araya geldiği zaman yüksek öğrenim almak, aileler açısından çocuklarını aldırmak zor oluyor açıkçası. Şu anda sadece vakıf üniversitelerinde değil, devlet üniversitelerinde, sadece doğuda değil, batıdaki birçok üniversitede, devlet üniversitesinde boş kontenjanlar var.
Yani İngilizce bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, işletmeler, iktisatlar havada uçuşuyor şu anda. Yani bunlar nasıl boş kalır diyorsunuz? Teknik üniversitede bir mühendislik boş kalabilir mi diyorsunuz kendi kendinize? Şöyle, yüksek öğretim biliyorsunuz Türkiye'de çoğunlukla mobil yani başka şehirde okunuyor. Yani ailesinin yaşadığı şehirden başka şehirde okuyor çok büyük ölçüde öğrenciler.
Evet.
Yani ilk ve orta öğretim gibi değil. Dolayısıyla bunun bir maliyeti var. Yani devlet üniversitesinde gündüz eğitime gitseniz hiçbir eğitim ücreti ödemiyorsunuz. Kabul ama bir yaşam masrafı var. Yurt problemi var.
Bir de barınma var.
Hep ya barınma derdi var ortada şu anda.
Her ne kadar
Bütün bunlar bir yere geldiği zaman da aileler haklı olarak düşünüyorlar yani çocukların üniversite göndermeyi. Sanırım bu yani vakıflarda tam burslu bizde de var böyle birkaç tane boş kalan kontenjan. Devletlerde bir sürü kontenjanın boş kalmasının bir nedeni de yani eğitimin ücreti olmasa bile o öğrenciye o bir işte 4 yıl boyunca o eğitimi sağlayacak aile finansmanını sağlayamaması diye düşünüyorum açıkçası. Ülkedeki ekonomik durumun bir yansımasıdır diye düşünüyorum.
yani bu sene evet ekonomi yüksek öğretimde de olumsuz etki.
Bir de şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Kendimi denemek için girdim diyor aday. Ya kendini denemek için girdin güzel ama hadi puanı aldın, kendini denedin, gördün. <laughs> Niye tercih yapıyorsun?
Tercih yap.
Başkasının hakkını elinden alıyorsun. Özellikle bu bir miktar öğretmene rastladım ben. Yani matematik öğretmeni ve giriyor sınavda şovunu yapıyor güzel güzel. Ama ondan sonra niye tercih yapıyorsun hocam? <laughs> Niye yerleşiyorsun da bir başka öğrencinin hakkını gasp ediyorsun?
Bir de
Evet.
en küçük puanı da oluşturuyorsun belki de.
Oluşturuyorsun. Tabii yani etrafa ben kazandım da gitmedim falan demek durumları da var tabii ki. Anlıyorum ama yani oraya okumak niyetinde olan sırada bekleyen genç arkadaşlar, adaylar var. Onlara bence şans tanımak lazım. Sınava girilebilir, bir şey demiyorum. Sınavda bir başarı, o da aslında doğru değil denemek için. Bütün standart sapmayı <laughs> değiştiriyor.
Değil.
Yani değil mi? Yani adayların tercihi sıraları değişiyor.
Ama her sene bunlar yapılır yani özellikle de işte dershaneler döneminde, şimdi isimleri her ne kadar değişmiş olsa da bütün öğretmenler, branş öğretmenleri, hatta bazı liselerde de öğretmenler sınavlara girerler.
Var var. Böyle bir kitle var. Var. Tabii. Hı hı. Hı.
Soru yapısını da anlamak, o sınav ortamını biraz belki koklamak için evet sınava girmiş oluyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Peki adaylara son olarak ne önerirsiniz? Nelere dikkat etsinler? Hep söyledik. Aman özel koşulları okuyun dedik. Aman çünkü bursu nasıl alacaksınız bunu netleştirin.
Evet.
Ya da nasıl kesilecek netleştirin bunu. Mutlaka özel koşulları okuyun.
Hı hı.
Bunun dışında özellikle vurgulamak istediğiniz bir nokta var mı?
Ya şöyle, üniversitenin nerede olduğu, kampüsünün nerede olduğu, eğer aynı şehirde tercih, örneğin İstanbul çok büyük, çok kalabalık bir şehir. Dolayısıyla İstanbul'da O kampüs nerede? O üniversitenin o yerleşkesi nerede? Senin evine ne kadar uzakta? Toplu taşımayla ulaşım şansın nasıl? Günde kaç saatini yola vereceksin? Bu mesela çok genelde dikkat edilmeyen, Anadolu yakasının bir ucundan Avrupa yakasının bir ucuna tercih yapan adaylar görüyoruz. Ondan sonra o üniversite orada mıydı? Yani bir gidip görebilirsiniz. Hem bir deneyimlersiniz. O yol çekilir mi çekilmez mi? Hem üniversiteyi, kampüsü, yerleşkeyi gezersiniz. Hocalarıyla konuşursunuz. Laboratuvarlarını gezebilirsiniz. Hem de bir dersiniz ki bana bu kadar uzak. Şimdi İstanbul gibi yani büyük metropollerde ulaşım çok önemli bir faktör. Çok ciddi bir zaman kaybı. Öğrencinin dinlenmeye, ders çalışmaya, değil mi? Kitap okumaya, sinemaya gitmeye vakit ayırması gerekirken günde 3 saatini, 4 saatini yola vermesi biraz bence çok büyük haksızlık gençlere. Dolayısıyla özellikle büyük şehirlerde buna çok dikkat etsinler derim. Onun dışında özellikle vakıf üniversitelerini tercih edecek adayların, evet ben bu bölümün bu burslusunu kazandığımda, işte şu sıraya yazıp da kazandığımda gerçekten kaç lira ödeyeceğim bu üniversiteye yılda, ailem bunu karşılayabilir mi, karşılayamaz mı? Bunları bir araştırmalarında fayda var. Bir de tabii şimdi sonuçta merkezi yerleşme değiliz ama yine çocuklar bir meslek seçecekler, bir bölüm seçecekler.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli aslında. Yani o seçtiğiniz bölüm gerçekten size göre mi? Gerçi bugün değil artık, bugüne gelene kadar bu adayların bunu çok iyi ölçüp biçip tartıp rehberlik hizmetleri alıp karar vermeleri lazımdı. Umuyorum vermişlerdir de. O seçtikleri bölümün kendilerine uygun olup olmadığını araştırmaları lazım. Kendilerini tanımalı. Burada da iki şey öneriyoruz biliyorsunuz. Bir, o hedeflediğin mesleği tanı. İki, kendini tanı. Sen ona göre uygun musun? Bununla ilgili işte kişilik envanter testleri var. Profesyonel danışmanlık alınabilir bir yerlerden ya da internette o testlere girip onların yorumları okunabilir. Bir de mesleği tanı. Yani doktor olacaksınız da bir hekimle görüşün, gidin bir bakın bir hekimin günü nasıl geçiyor. Çünkü o kadar farklı yaşamlar ki aslında o seçimler o kadar farklı yere götürüyor ki adayları. Yani bir doktorun bir sabah uyanıp akşam yatana kadarki yaşadıklarıyla bir inşaat mühendisinin, bir yazılımcının, bir öğretmenin bambaşka. Öğretmen çıkacak sınıfta tahtanın önüne ve işte onlarca öğrencisine bir şeyler anlatacak, sabırla anlatacak, sabırla anlatacak, tekrar anlatacak. İnsanı sevmesi lazım, iletişimi sevmesi lazım, sabırlı olması lazım. Eğer böyle bir şeyiniz var, böyle bir insan değilseniz öğretmenlik yerine örneğin makinelerle çalışacak bir iş yapabilirsiniz. Çok öyle sosyal, çok iletişime açık birisi değilseniz. Onu siz kendiniz tanıyacaksınız adaylar. Meslekleri tanımak, adayın kendini tanıması, sonra bunu bir araya getirmek. Bir de tabii çok bugün de çok adayın tercihini yaptık, geldi önümüze.
Bir faktör de adayların şeyi, ben bu bölümü bitirirsem ne yapacağım? Hangi bölümde, yani hangi işte çalışacağım?
Ne olur?
Ne kadar para kazanacağım? Yani özellikle ülkedeki ekonomi, doların <laughs> 920 lira olduğu noktada insanlar nasıl geçineceklerini düşünüyorlar. Yani haklılar da bu noktada. Bir şey demiyorum ben ama üniversite insanlara sadece meslek kazandıran da bir şey değildir. Bir nosyon kazandırır size. Onunla artık hayatta belli şeyler başaracaksınız. İnsan ömrü ortalama 80 yıl gibi bir kaza bela gelmezse başına bunun ilk 20'sini yaşadılar. Yani dörtte bir çeyreğini şu an adaylar yaşadılar. 3 tane 20 yıl var. Ve Türkiye'deki emeklilik sistemine baktığınızda genç arkadaşlarım daha sizin yani 20 yaşında 65 yaş erkekler, kadınlar 60 yaş, yani iki çeyrek, yani o 4 çeyreğin iki çeyreğini çalışacaksınız siz.
Çalışırım.
Evet çalışacaksınız. Eskisi gibi yok o sistem, yani sistem çok sorunlu. Dolayısıyla 40 yıl çalışacağınız bir işi seçiyorsunuz, bir şey seçiyorsunuz, bir kanala giriyorsunuz siz. Değişmez mi? Değişir arada tabii ki. Yani doktorluğu bırakıp Bodrum'da bar açan bir sürü örnek var. Ama bunlar tabii böyle çok kolay olmuyor bu işlerde.
Tabii ki.
Dolayısıyla biraz iyi düşünüp tartmak lazım. Sizi mutlu edecek, mutlu bir yaşam sağlayacak bir yüksek öğretim programına kayıtlanıp iyi bir eğitim alırsınız diye umuyorum gençlerin açıkçası. Bir de tabii şey alınabilir, danışmanlık alınabilir. Biz Beykoz Üniversitesi olarak şu anda Kavacık yerleşkemizde tercih masalarımızı kurduk. Bizi tercih edecek ya da başka yere tercih edecek, fark etmez. Yani genel olarak tercih yapmada sorun yaşayan adayların tercihlerine yardımcı oluyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden yardımcı oluyoruz. Online Zoom üzerinden tercih yapıyoruz. Bir de fiziksel olarak da gelirse aday eğer okula, hafta sonu da açık olacağız, cumartesi pazar da açık olacağız. Fiziksel olarak yardımcı oluyoruz. Bizden ya da başka bir rehber öğretmenlerinizden, dershane rehberlerinizden, üniversitelerin rehber uzmanlarından bu konuda takıldığınız yerde kafanızda soru işareti varsa eğer adaylar çok rahat destek alabilirler bence.
Destek alabilirim. Bence temel soru ve yanıtı bence ne yaparsam mutlu olurum galiba.
Ha, tabii, tabii, kesinlikle.
Kesin.
Yani şimdi gerçekten insanın bu hayattaki amacı nedir ki zaten? Yani mutlu olmak temel bu değil mi? Bunu nasıl sağlarsınız siz? Yani çok para kazanmak, para tamam bir parametre, bir faktör tabii ki bu kapitalist sistemde böyle bir durum var maalesef.
Evet.
Ama tek başına bu değil. Yani yaptığın işten de keyif alacaksın. Ayağın sabah işe giderken keyifle gidecek yani. Geri geri gitmeyecek. Dolayısıyla tüm bunları düşünerek bir de tabii ben bu dönem merkezi yerleşmede özellikle çok karşılaştım. İşte anne baba çocuk geliyorlar karşımıza, tercih yapacağız, bölümleri konuşuyoruz. Ben bu bölümü okuyorum diyorum.
Mesela dijital oyun tasarımı çok anne babanın bilmediği bir bölüm. Yani jenerik bir bölüm değil. Dijital oyun tasarımı istiyor aday. Ya baba diyor niye diyor falan. Emin misin diyoruz biz de falan. Ben yurt dışına gideceğim diyor. Bunun önü açık yurt dışında. Anne baba şok. Bunu bakın defalarca yaşadım bu sene. Anne babanın çocuğun yurt dışına gitme hayalinden bile haberi yok. Yani haberi yok.
Haberi yok.
Ve orada öğreniyorlar. Bizim yanımızda öğreniyorlar. Şaşırıyorlar. Ya birkaç çocuk utandı, çark etti, sonra ağzından kaçırmış gibi oldu falan. Ama yani gençler maalesef yani artık memlekette umudu kesip yurt dışına gitmeyi de hedefliyorlar. Yani bunu da istiyorsanız yani bunun da gerekleri var arkadaşlar. Çeşitli yetkinlikler kazanması lazım adayların. Sadece bir meslek edinmek yetmez. Yurt dışına gideceksin, İngilizce olacak bir defa. Birincisi yabancı dilde iletişim yetkinliğini kazanman lazım. O mesleğe has yetkinlikleri kazandığın gibi genel böyle evrensel yetkinlikler kazanması lazım adayların ki hangi işte olursa olsun. Bizim biliyorsunuz Beykoz Üniversitesi'nin yetkinlik geliştirme programı tam da bunu hedefliyor. Birçok üniversite bu konuda çalışmalar yürütüyor. Hangi bölümü okursanız okuyun belli temel yetkinliklere sahip olmanız gerekiyor. Gittiğiniz üniversitede bunların peşinde koşun adaylar. Yani hangi bölümü okursanız okuyun bu yetkinliklerinizi geliştirin ki mezun olduğunuzda o hedeflerinize, mutlu yaşam hedefinize, evet artık bir şey diyemiyoruz gençlere haklı olarak.
İster Türkiye'de ister yurt dışında olun diyoruz.
Nerede olursa olsun o yetkinlikler sizi taşıyacak.
Gönüllerince olsun diyoruz.
Aynen, gönüllerince olsun.
Dileriz, umarız istedikleri ve mutlu olabilecekleri, tamam para da kazanabilecekleri bölümlere yerleşsinler diyoruz.
Evet. Evet. Tabii.
Ben çok teşekkür ederim Murat Bey, katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için.
Tabii. Ben teşekkür ederim misafir ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet, konuğumuz Beykoz Üniversitesi Genel Sekreteri Murat Şentürk'tü. İkinci ek yerleştirme tercihlerinde kuralları konuştuk. Tercihleri yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuştuk. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar herkese. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.